Kıray gibi ağlatmış. Kıray gibi ağlamadıktan sonra tavuk yemenin tadı olmaz.
Tamam ya tamam. Şunu çek. Şeyleri çektik başında boş.
Çek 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 bak içeri çek. Ha Hacı Agam'ı çek bak. Öne şu oturuşa bak.
Ya Hasan ya sen de bir şeyler yap onlara, bir şeyler
Çek çek.
Cin topla, cin topla.
Herhalde.
Niye açtınız? Şey mi? Oldu mu? Yahu! Cinler toplanmaya başladı. Cinler geliyor.
Vay amanın vay.
Şapkayı ters çevir.
Aha. Orhan.
Hacı dayı.
Hey!
Orhan bu tarafa göster Orhan. Hacı dayı.
Havluyu getir havluyu.
Bu üfürükçülüğü kaç tarihten beri yapıyorsunuz böyle?
Senelerdir yapıyoruz ya.
Seneler. Fazla kabul oluyor mu dersin?
Havluyu git havlu.
Hastalıkları şifa alıyor mu?
Hoca yanımda olduktan sonra oluyor.
Öyle mi?
Kafaya at, kafaya at havluyu.
Canım her zaman da hocayı bulmak olmaz ki. Üfür bakalım bir.
At kafayı.
Oo bayağı görünüyor.
Oo, cinler toplanıyor. Hacı abi cinleri topladı. Oo.
Şapkayı ters çevir. Şapkayı ters çevir.
Öyle bir şey mi yaptınız öyle?
Hu de. Hoca oku, hoca oku.
Sen ben okuyayım sen bu şimdi bu ne amaçla üfürülüyor orada şimdi bu?
Cinler topluyor.
Hoca oku. Aşağıda para varsa Burada söylüyor şimdi.
Bunları bulmak için. Yok canım.
Duman o tarafa gidiyor. Para neredeyse duman oraya gidiyor. Vara vara şimdi
Hacı dayı bu Harmankanın tam tepesinde.
Arkadaşlar burada bir define
Yani bunu nereden aklına geldi yani bu?
Şu zirvede. Hoca oku.
He?
Şu zirvede define olduğu belli ediliyor. Bu defineyi bulmak için cinleri toplayacağız şimdi.
Duman
Cinler bize definenin nerede olduğunu
Ama define senin olsun
Ya öyle konuşma.
söyleyecekler.
Hacı Agam kaçıyor.
Define senin olsun.
Bak çarpacak ama.
Ya, bunlardan eskiden bir şey yapardık ha. Sigara sarardık böyle. Değil mi?
Süleyman gel Süleyman.
Şöyle butları sıcak gibi yapalım lan.
Yap anasını. Yok yıkıdayamam çok da.
Ya arkadaş şu kekikler de üzerine ekin ya.
Ekin ya.
Bu kudretten bu ya.
Yeter.
İçine dep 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 içine.
Az da benimkini benim tavuğa ekin.
Beyler çaylar.
Getir.
Benim bu da.
Getir arka hacı. Hacı sen şey yerine almışsın.
Abi.
Hepsini alıyoruz.
Hocalarım kaba yerine.
Ya Dur.
Mağara
Hacı.
Ya Harmankaya'nın tepesinden aşağıya düşüyorduk
Ya hacı vallahi bu şapkayı da hep yağladın lan.
Ya bırak şapkayı.
Var mı lan? Yok mu?
Taş mı?
Aşağı indir ya. Böyle benim gibi. Böyle o havada pişer mi şey? Yok canım. Ne canı gider be.
Git git sen git ya.
Şey.
Şöyle yaparsın mı?
Orhan kırk yıkan baksana.
Harmankaya'nın başında demircilik yapacağız. Bak şey körükçülük yapıyoruz.
Üstüne göre yan.
Orhan gel buraya şimdi açıyor bak oraya.
Bakacağız.
He.
Bir dakika.
Kenarını bir temizlen.
İkisini kaldırmadı.
Kenarını bir temizlen bir etrafını.
Bunu yıkattırmasın be.
Ah Mehmet amca.
Var var.
Orhan buradan tut istersen gel bir yana. Oradan duman geliyor gel.
Kızarmış kızarmış.
Şuraya bak be. Şuraya bak be.
Dana dana. Orhan şu tarafa gel.
Yakına gel yakına gel.
Süleyman abi'den tarafa gel. Çabuk.
Vay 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 vay.
Gel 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 gel.
Hacı. Gel gel.
İçi pişti mi acaba içi?
Gel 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 gel.
İçi pişti mi?
Vay vay vay.
Vay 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 vay.
Öp öp öp.
Bu ne la adam gibi oturuyorlar la.
Kuzu bunlar kuzu.
Evet bunu şey yapalım hemen. Bir dakika.
Çatalından bir bakalım olmuş mu?
Ha, olmuştur ya.
Zaten olduğu her tarafından belli. Siz alın bunu.
Ya çiğ de yenir ya boş.
Bir dakika bir dakika.
Geç şöyle.
Böyle de olur. Bak karşına ateş.
Allah.
Ya bu çabuk oldu ya.
Vallahi patatesler oldu patatesleri.
Gördün mü patatesleri nasıl yağlanmış bak.
Böyle çek beyler ya.
Evet. Argo kelimeler kullanmayın.
Vay
Koy abi koy.
Vay bunlar şeyin kuzuları be.
Kuzu kuzu.
Bak bakalım.
Yaşasın Harmanköy geçti be.
Şey bıçak verin.
Aha bıçaklar. Aha. Bak şunlar bıçaklar var.
Onları hele bir yardır bir.
Şunlar pişmemiş.
Ankara bir şey.
Tamam bırak.
Bunlar pişmiş.
Harmanköy'den kimi alırsan arkaya demiş adam. Havaya dememiş yani.
Kaç?
Tamam,
Ne kurba ya?
Ha değil.
Bir dakika bir dakika.
Değil değil tabi pişmemiş.
Soğuk ya.
Ta içi pişmemiş.
Baksana.
Hacı. Sen tak bunları.
Tak bir daha.
Bir tane kapıya. Tak.
Bozdunuz be. O oldu gibi yanacak.
Alamayın yavrum.
Hankana. Ya bırakın yenir ya.
Yok yok.
Yemez mi?
İçi bu pişmez.
Patatesler alın patatesler.
Patatesini al.
Nasıl alacağız? Bir dakika. Şurada şey alalım.
Koca sopayla alalım ya. Sopayla
Yok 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 yok.
Çekimi bırak.
Su kalmamış şimdi.
Dur öyle şey yapma. Ha böyle temiz at ya kenara.
Ha.
Etrafını biraz daha yak.
Bak. Orhan.
Üzümü oraya bırak.
Dur bir dakika.
Patatesler alın.
Kaç tane?
Biz hemen tadına bakıyorsun ama sen hep dipten şunu atıyorsun canım.
Yok canım.
Onun baştan içine kekik dolduracaktın.
Değil mi Ece?
Böyle yapacağım böyle.
Senin salkım elinde, benim de budak elimde.
Ben vazgeçtim bu
Ya tavuk şeye de.
Ocaklan, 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 alevlendirin.
At bir yana.
Çok iyi olmuş dediğiniz nazar değirdiniz.
Alevlendirin.
Abi üstü yani.
Ama güzel kızarmış iyi tarafı ya.
Ateş fazla gelince o şekilde almış.
Birden çok anlaştırmadınız ya.
Ateş çok fazla geldi.
Vay mis gibi arısı kokuyor hele.
Buz olmaydı o pişerdi.
Mehmet Aga sen hiç akşamdan hesapta yoktu. Nereden çıktın ya?
Havadan.
Bu aradan çıkar gibi.
Ben var mıydım?
He?
Ben var mıydım ne?
Ha siz hesapsız değil mi?
5 kişiydik ya.
Maceracı adamız ya.
Şimdi.
Onun için biz senden yani müşteri çoğalttık diye para istiyoruz. Daha 10 milyon almadıktan sonra buraya niye gelen bugün?
Tamam pişin ya. Daha
Hocam başlandın iyice.
Ben güzel güzel.
Ya bunlar kendi halinde bitsin. Bunlar bize yeter ya şimdi ya. Değil mi?
Tabii canım sen de haklısın. 50-60 yaşına girdin böyle bir manzara görmedin. Manzara gösterdik bir de üstelik 10 milyon da para vereceğiz.
Ben parasını ama
Oh. Boşuna spikerlik yapmamış üzere.
Köye varım ama vali bile diyormuş kaç para verdiniz de bu adam getirdiniz diye. <laughs> Olacak o kadar.
Hem DPK'nın tepesine çıkaran, Harmankaya'nın tepesine çıkaran.
Bunlara bak nasıl bir şey görüyor musun?
50 yaşından sonra.
Giderken hakikaten kekik toplayalım ya.
Çok mu güzel?
He, bu hik daha hakikaten çok güzel.
Ya bu kıraç yerin hiki güzel olur.
Kekik, Kekik toplamayalım boş ver kekik toplayalım.
Allah.
Varlar geldiler benim. Babacıya varlar geldi.
Babacıya gideceğiz.
Kağıdı ıslama. Kenara çek.
Bize bir su içelim ya.
Ben de ağzımı ıslamadım ben.
Yettik para kadar bitirmen hepsini.
Sorayım ben.
Yeni başkanım göreceğiz.
Ay yeğenim.
Muharrem bir bardak su da bana.
Ay yar.
Vay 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 şöyle bir dişleyeyim ya. Güzel değil mi?
Bak bak.
Orhan nasıl gözüküyor?